Merhaba arkadaşlar. Bugünkü karantina günlüğümüzde bu kadarcık malzeme ile harika bir kurabiye yapacağız. İsmi incirli kurabiye. Malzemeler: 1 bardak pudra şekeri, 250 gram margarin ya da tereyağı, 10 adet incir. Bunları sıcak suya koyup bekleteceğiz birazdan. Arzuya göre ceviz bence çok yakışıyor. Kabartma tozu ve aldığı kadar un. O zaman başlıyoruz. İncirleri üzerine geçecek kadar sıcak suda bekletiyoruz. Tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Üzerine bir bardak pudra şekerini döküyoruz. Ve başlıyoruz mıncıklamaya. Sıcak suda yumuşattığımız incirlerimizi minik minik böyle doğradık. Küçük doğramanız gerekiyor. Cevizlerimizi kıydık. Şimdi başlıyoruz. Kabartma tozumuzu da attık. Şunları önce şöyle bir yoğuruyoruz. Unu kontrollü koyuyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. O yüzden ben ölçtüm. Tahminim 2 su bardağı, bir deneyelim bakalım.
Hamurumuz toplandı. Bakın kenarlarında hiçbir şey kalmayınca hamurumuz olmuş demektir. Şöyle göstereyim size hamurun kıvamını. 2 su bardağı koymuştum. Buradaki bardaklarımla 2 su bardağı çok geldi. 1,5 falan un koydum. Tam geldi. Hamurun kıvamı budur. Hamurumuzu yoğurduk. Kenarlarındakilerle birlikte toparlanınca, kulak memesi yumuşaklığına gelince yoğurma işlemini bırakıyoruz. Göstereyim size kıvamını. Ele yapışmıyor. Hiçbir şekilde hiçbir yere yapışmayacak. Böyle yuvarlanacak. 2 su bardağı demiştim. Fazla geldi benim buradaki bardaklarımla. 1,5 su bardağı falan. Siz de kontrollü koyun unu. Kıvamı şöyle de göstereyim. Bu şekilde olacak. Şimdi tepsiye dizelim. Kurabiyelerimizi yoğurduk. Böyle pürüzsüz bir şekilde dikkat ederseniz çatlama olmaz. 200 derece önceden ısıtılmış fırında pembeleşinceye kadar bırakıyoruz. Çok fazla kızartmıyoruz. O zaman fırına. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Bir kenara alıyorum. Mis gibi kokuyor. Birazcık soğumaya bırakıyoruz. Çünkü dağılabilir. Çok şu an yumuşaklar. O yüzden soğuduktan sonra üzerlerine pudra şekeri serpiyoruz. Mis gibi kokuyor. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Bu efsane kurabiye içi de şu şekilde incir ve ceviz. Harika diyorum, başka bir şey demiyorum. Mutlaka deneyin.